Evet, yeni bir gündem özelde yine birlikteyiz. E, bu haftaki gündem özel yine Suriye muhacirleriyle ilgili bir e, görüntülerle başlıyor. Burası Bahçelievler Mahallesi. Bahçelievler'de e, insanlık onuruna yakışmayan bir e, binadayız. Yaklaşık yirmi yıllık bir bina, beş katlı bina. Burada e, elektrik, su yok, kapı yok, e, korkuluk yok, pencere yok.
Gündem özel devam ediyor. Şu an Bahçelievler Mahallesi'ndeyiz. Burada e, daha önce gösterdiğimiz evde yaklaşık e, on aile yüz küsur e, nüfus kalmakta. Bahçelievler muhtarı bize haber verdiğinde gelip Hayat Derneği olarak inceledik. Orada insanlık onuruna yakışmayan bir e, hijyen olmadığı için bunlara acilen burada e, yine muhtarımız sağ olsun yer verdiler. Kırıkhan Belediyesi de gördüğünüz araçla burayı düzeltiyor. Ve inşallah en kısa zamanda Hayat Derneği olarak buraya bu insanların çadırlarını kuracağız. Yatak battaniyelerini vereceğiz. İnsanlık onuruna yakışır bir şekilde e, bu insanları burada e, yaşatmaya gayret edeceğiz. Yanımızda muhtarımız var. Muhtarımız e, Bilal Bozkaya.
Taşıtarlar.
Bilal, çok özür dilerim, Taşlıtarla. E, ilk günden beri buradaki Bahçelievler'deki Suriyelilere hizmet eden bir muhtarımız. Muhtarım, istersen bu arkamızdaki evi hikayesini sizin ağzınızdan dinleyelim. Nedir buradaki durumlar?
Şu an için mahalle kenar mahalle olduğundan dolayı bütün e, fakir, gariban olan Suriyeliler buraya yığılmaktadır. En son ev bulunmaz hale geldi. E, bu kaba inşaat e, İsmail Eren'e ait olduğundan dolayı e, şu an için oraya yerleştirmeye başladık. Sağ olsun bizim Rahmi Bey bu işe de el attı. Bu insanlara yardımcı olmaktan e, kendinden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Evet, e, biz burada e, muhtarımıza da teşekkür ederiz. Kırıkhan Belediyesi'ne de teşekkür ederiz. Şu anki üzerinde bulunduğumuz zemini düzeltip bize teslim edecek. Biz de hemen en kısa zamanda çadırlar kuracağız. İnsanları rahat bir şekilde, temiz bir şekilde e, evlerine kavuşturacağız. Katkı sağlayan herkese, başta Kırıkhan Belediyesi olmak üzere teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Burayı belediye el Evet, gündem özel devam ediyor. E, kurduğumuz e, çadırların içerisi bu şekilde. Bir tane e, hasır veriyoruz her çadıra. İki tane yatak veriyoruz. Dört tane battaniye veriyoruz. Çünkü e, buraya taşınacak insanların ellerinde yatak ve battaniye de var ama çok kirli. Şimdilik bunları veriyoruz. Eksik olursa bazı e, aileler on kişi, on iki kişi. Onlara da e, ya ikinci bir çadır kurma yoluna gideceğiz ya da burada e, ilave edeceğiz. Önümüzde yaz olduğu için de bundan idare etmeye çalışacağız. En azından güvenlikle ilgili problemler yok. Gece orada karanlık olduğu için biraz önce izlediğiniz görüntüleri. İnsanlar güvencede değil. Orada karanlıkta da çocuklar Allah korusun orada düşerse bir insanı kurtarmak, bir insanı öldürmek, bütün insanı öldürmek gibidir diyor Kur'an-ı Kerim'de ayette. Bir insanı kurtarmak da bütün insanı kurtarmak gibidir. İnşallah o oradan bir musibet olmadan, oradan düşen bir çocuğa engel olursak, bu insanları yaşatmaya gayret edersek e, en azından görevimizi yapmış oluruz. E, Çadırlar Hayat Derneği tarafından kurulmaya devam ediliyor. E, sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Evet, e, Bahçelievler Mahallesi'ndeki Hayat Derneği'nin operasyonu burada sona erdi. E, Hayat Derneği e, çok kötü şartlarda kalan e, Suriye muhacirlerini burada çadır kurarak e, yerleştirdi. Şu an elektrik ve su problemi var. Bu devam ediyor. Maalesef bu konuda e, esas görevli olan insanlar bu görevden kaçıyorlar. Biz bunları söylemekten usandık. Onları da Allah'a havale ediyoruz. Ee, başka bir gündem özelde buluşmak üzere. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyoruz. Hoşça kalın.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Evet. Tamam. Benden gelenler yalla. Yalla habibi yalla.
Yalla. Hadi. Yalla Arap, Arap.